Merhabalar, Palworld'un 3. bölümüne hoş geldiniz. Ufak tefek amelelikler devam. Arkadaşımız kaplıcadan çıksın bize yardım edecek. Şu arkadaşlardan yakaladım biraz. Etrafta geziyorlardı. Bir tanesi güzel, köle işçi çıktı. Bunu buraya salladım. Bu arada istasyon güncellememiz mevcut. Bunu da bir tık yükseltelim. Yüksek kaliteli çalışma tezgahı, orta çağ ilaç tezgahı ve üsse bir pal yerleştir. Yerleştirmediğimiz ne var? Bizim işimize ne yarayabilir? Şöyle tekrardan bir sıralayalım. Sıralı şekilde bakalım. Ağlımız bayağıdır boştu aslında. Ağla bir koyun mu koysak? Sen ne yapıyorsun? Direkt ağla mı? Hadi takıl bakalım orada. Bizimki sağ olsun yeni yıkandı geldi. Kaplıca da şöyle tertemiz. Bunları alalım, biraz bir ok basalım. Gidelim şöyle haritada mini bosslardan başlangıç bölgesinden başlayarak Çilek'ten başlayabiliriz. Sonra Penkin alıp güzel madenci olarak kullanabiliriz. Kativanın birini çıkartırız. Bayağı bizim işimizi görür gibi duruyor. Öyle var mı yerleştirecek, yiyecek? Güzel. Üretimimiz gayet hızlı şekilde devam ediyor. Bakalım bir pişmişler burada. Aynen 106 tane pişmiş olmuş. Bunlar artık yavaş yavaş orayı dolduracak. Açlık sorunumuz yok diyebiliriz şu andan sonra. Sen de boş yer var. Sen bunu al. Şöyle bunun yerini bir değiştirelim. Yeşil top bassak da olacaktı ama biraz bir bölge olarak farklı bir yere geldik galiba. Aldiumlar bayağı az geliyor. Şuradan biraz şöyle 80 tane sen burada üret, takıl bakalım. Çilit için şuradan şöyle ışınlansak, buradan yürüsek orayı buluruz. Lifmunk gel bakalım. Ha sen hiç durmuyordun değil mi? Kaçıyordun sürekli. Bunlar da geldikçe alalım. Burayı da bir 12'ye tamamlayalım. Karnımız açmış. Sen o topu nasıl yemedin? Şundan ye abi. Açlığımız da olsun. Buradan yavaştan Çillet'e doğru gidelim bakalım. Bu arada 500 aboneye çok az kaldı. Destekleriniz için teşekkürler. Yine beğenip bir yorum atarsanız daha çok öne çıkıyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Yavaştan şu Çilit'e doğru gidelim. Şu yukarıda galiba kaçırdık arayı.
Tırmanırken bir tane de şöyle kocaman yeşil yumurta buldum. Bundan güzel bir pal çıkartırız. Şöyle birkaç boss yenip şurayı açabilirsek. Nerede bu? Kuluçka makinesi. Aslında kuluçka makinesinden önce merhametli vuruş da iş görür ama kadim medeniyet parçası. Evet. Gidelim birkaç tane boss dövelim bakalım. Chillet şu ortalarda mıydı? Aynen. Tam şu karşıda olması gerekiyor. Gel bakalım Chillet kardeş, seni de alalım da boşa gitme. Çilet'in burada çıkması lazım. Niye çıkmadı? Aşağıda mıydı? Çok gelmişiz. Şu ortadaydı ama garip. Seni almayacağım. Kaldık böyle. Bug'dan bu hayvan nerede? Buralarda geziyor olması lazımdı. Hadi şunları 12'ye tamamlayalım. XP'sini alalım. Sen fazla olacaksın. Ha zaten ölmüşsün. Top boşa gitti. Şuraya bir tur daha bakalım. Normalde burada olması gerekiyor bu arkadaşın. Chillet gelmiş, güzel. Şu yeşilleri alalım. Panze.
Sana kimi bırakabiliriz? Şöyle havadan bir saldırı fena olmaz. Şuna şuna. Ona, hayır hayır saldırma ona. Hayır. Ulan koş ulan koş. Çilet bu kadar zayıf mıydı? Bir tane ona yanımda taşıyacağımız pal olsun. Ona yeter mi? Yetmez. %29. Gel bakalım. Dur canım. Tipe bak. Ben seni tekte alıyordum ama niye inat ki? Topları sana mı harcayacağız? Zahmet ettin. Koşucu gelmiş. Buna bir eğer yaparsak aslında binek olarak da kullanılabilir. Güzel, hızlı. Şimdi kadim medeniyetten 6 adet gelmiş. Teknoloji puanımız 1 adet var. Bunlar 2 mi istiyordu, 1 mi istiyordu? Kuluçka makinesi 1. Açtım bunu. Gidelim base'e bir kuluçka makinesi yapalım. Tahmin ettiğim gibi olmasın. Tamam. Malzememiz çıkar. Kuluçka makinemizi yapalım. Şu yumurtayı merak ettim. Kocaman yumurta. Yavaştan açılmaya başlasın o da. Yolda birkaç pal yakaladım. Onun ardından geldim. Şu kuluçkamızı da yerleştirelim. Sen de buraya gel. Bu eğerimizi de yapıyorum yavaştan. Arkadaşımızın bizi biri burada yardımcı olursa bize çok daha iyi olacak. Şöyle tamir edebiliyor muyuz hepsini? Ediyoruz. Güzel. Üstümüzdeki oklar da idare eder. Şunlara yardım edelim. Hızlıca bitirelim. Yumurta süresini kısaltmıştım diye hatırlıyorum. Bunu birinci bölümde göstermiştim ama bakalım bir ne kadar sürede çıkacak. Yumurtayı şuraya koydum. Pardon.
40 dakika az soğuk görünüyor. Güzel. Buraya bir kamp ateşi yaparsak bu süresini daha da kısaltır. Onu sıcak tutar. 20 dakikaya düşerse bu bölüm bunu aşmış oluruz. Bakalım. Güzel. Bir yarım saat yine bu bölüme sığdırırız onu. Sırada dediğim gibi şurada Penking var. Bir de ona gidelim bakalım. Uyuyup uyanalım. Haller de kendine gelsin. Günaydın gençler. Base bug'lı mı? Haller uyuyup uyanmadı mı? Ya da ben mi çok erken yattım acaba? Hareket hızı işi baya güzel oldu. Şuradan hayır vurma vurma vurma. İnelim. Sen saldırma. Şu viskilerde güzel oluyor. Ağıl için. Bunlardan da alalım. Bize bol bol top üretirler bunlar. Şimdilik koyundan çok çok daha iyi en azından. Bir tane de koleksiyonumuza senden alalım. Penkin de hemen burada aşağıda olması gerekiyor. Buradan da Penkin'e doğru gidelim bakalım. Neredeydi bu arkadaş? Şurada, ortada, tamam. Şöyle de hareket hızımız şu şekilde. Koşucu olması gayet güzel oldu dediğim gibi. Şuradan da açalım da. Teknoloji puanı. Buradan bir yer daha açarsak aslında teknoloji puanı işini çözeriz. Penkin'le bir savaşalım. İnşallah tek yemeyiz. Önce şu ufaklıklara lütfen, ufaklıklar bize daha sonra vurmasın. Gel sen buraya. Ya görmeyecektim hemen.
Ufaklıklar sıkıntı. Biz şöyle kendimizi saklamamız lazım buraya. Şimdi Chillet başımın çaresine bakar diyecektim ama bakamıyor gibi. Hayır, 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 hayır. Çok kalabalıksınız. Her seferinde ilk girdiğimde bu hataya düşüyorum burada. Ölmeden çıkmayı becerebildim ama. Sen şunu ye, sen şunu ye. Bunları savaştırmayacağız. Gerekirse bizim Nightwing'i göndeririz. Çiletimiz daha 13 level çünkü. Şöyle canı ufaktan bir toparlayalım. Bir tur daha girip deneyeceğim oraya. Şöyle canın dolmasını beklerken ufaktan bir cevher alayım dedim. Hemen aşağı tarafta bir cevher madeni varmış. Işınlanırız, bunu bırakırız. Yavaş yavaş bizim Foxon'u eritmeye başlar. Biz Penkin'den tekrar girip çıkıp ölmezsek halledebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Evin etrafında bir tane şanslı pal gördüm. Şunu alalım. Parıl parıl parlıyor maşallah. Gel bakalım şöyle kenardan. Güzel bir istatistik gelirse bunu da yanımıza taşıyabiliriz. Ama 4 level'a idare ederiz sanki. Sen şöyle bir kıyıya doğru gel. Aslında bizim Chillet suya girip seninle savaşabilir. Neden olmasın? Tek atma. Tamam sen gel. Yeterli. Bir de ekran görüntüsümüzü alalım. Geldin mi? Geldin. Güzel. Köle işçi. Aslında bu base de güzel çalışır ya. Bunu base'e bırakalım. Buradan hem üstümüzü tamir etmek için hem yeni bir kaskımız açılmıştı. Onu yapmamıştık. Onu yapmak için şu paldiumları alalım. Canımız da zaten toparladı. Oradan Penkin'de görüşürüz. Geldik bakalım tekrar. Şu önce bu sefer ufaklara dediğim gibi saldıralım. Onları kolay halledebilirsek. Onlar çünkü direkt bana saldırıyor.
Bunlar tek yerse işimiz daha kolay olur. Bizim çilek dövüyorlar bu sefer de. Yanında arkadaşlar olmasa gayet güzel olacaktı da. Hayır, öleceğiz, öleceğiz. Bizim kuş orayı biraz dağıttı arayı ama biz de şöyle biraz yardımcı olalım. Ölüyoruz demeden öldük. Su için kaya mı gerekiyordu? Çimen mi gerekiyordu? Ama yüksek palimiz olmadığı için onlardan neyse, bunu biraz daha geliştikten sonra, pallerimize level aldırdıktan sonra bakacağız. Bakalım başka düşük level neyimiz var? 15 level. Aslında Penkin'i rahat alabiliriz ama niye alamadığımızı bilmiyorum. Buranın level'ı da yüksektir. Yani Penkin'i alamadıysak onu hiç alamayız. Bu arada bu çok güzel çalışıyor. Şanslı. Adını da şanslı koyabiliriz. Viski'yi de buraya koyduk. Vixi pardon. Bu da burada yavaş yavaş bize top çıkarsın, bir şeyler çıkarsın. Hatta iki Vixi yapsak bizim top ihtiyacımızı muhtemelen hallederler diye düşünüyorum. Buradan kimi çıkabiliriz? Kativa, sen çık buradan. Kativa'nın bir tanesi orada çalışıyor. Yanlışını mı çıkardık? Neyse, taşla ilgili çok sıkıntımız olduğunu sanmıyorum. Bizimki taşımaya başlamış bile, ondan dolayı topları görememişiz. Bakalım bir etraftaki sandıklara. Siz de şöyle gidin. Her yerde bir şeyimiz var, güzel. Base'imize ufaktan bir baskın daha geliyor. Şöyle yolda karşılayalım onları biz. Kim geliyormuş? Adam geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Bunları hallederiz. Kim la bizde o tüküren? Bizim Fox Park bu kadar tükürüyor mu ya? Maşallah var.
Güzel. Hızlı temizledik. Kaldı mı kimse? Kalmadı. Hadi gençler, herkes base'e. Koş koş, bekleme orada. Birbirinizi buglamıyorsunuz değil mi? Tamam. Uyumaya gidin. Ben yanıma bir tane elektrik pali aldım. Suya karşı güçlü olduğu için. Onu yavaştan geliştiriyorum. 15 level oldu. Etraftan şöyle bol bol pal yakalayıp level'larını atlatalım. Şu Penkin'e bir daha denemek istiyorum. Yumurtamız ne durumdaymış? Kuluçka tamamlanmış. Güzel. Gitmeden bakalım o zaman bunu. Ver bakalım ne verdin? Kuvvetli gövde, neşeli. Dinoson diye bir arkadaş. Direkt üzerimize gelmedi. Neredesin sen? Burada yaralılarımız var. Hem de boss olarak gelmiş. Kocaman olduğu için mi acaba? Savunması %20. Gelen kalanlık hasarı da %10 düşüş var. Seni kimin yerine? Melpakan'ın yerine alabiliriz. Şöyle çeşitliliğimiz bol olsun. Dediğim gibi ben biraz ne oluyor lan? Hallerden yakalayayım. Level'ımızı atlatalım. Penkin'le bir dövüş daha gerçekleştiririz. Level'lar ufak tefek bunlara yeter gibi duruyor bakalım. Örgüt arkadaşlarını bir dövelim. Sen orayla ilgilen, ben bunları alayım. Oğlum buna değil, arka taraftaki adamlara vuracaksın. Chillet 19 oldu. Yeni aldığımız boss 14 oldu. Şunu da şuradan çıkaralım. Bizim elektrikli Pikachu da 17. Burayla birlikte 18'de çıkarız diye düşünüyorum. Tavuklarımız tamam. Neyse, vurdun mu? Gel gel evimize gidelim. Tamam yeter. Çok mu savaştın sen? Bu neymiş? Bağlılık nektarı. Herhangi bir pale vereceğini özenle seç. Bunu bekletelim. Özel bir şey olabilir.
Şu çiğ etlerden pişirmeyle uğraşmayacağım. Siz birer tane yiyin. Penkine bir daha gidelim bakalım. Bu sefer ne yapabileceğiz? Girerken de son istatistiklerimizi verelim. Canımız 1100. Kıyafetle birlikte 1230 oluyor. 1430. Şu anda direkt tek yemeyiz. Karnımız güzel. Hallerimizin de karnı güzel. Dur, sakin ol. Direkt Sparkit'le başlayacağım. Aralarına girerse direkt tek atabilir ama bakalım. Taktiğimiz işe yarayacak mı? Bak bak bak, fedakar nasıl koşuyor. Oğlum sadece Penkine değil ya. Ben ona şöyle bir top atıp aradan çıkarsam. Tamam, sen diğerlerine saldırırsın değil mi? Tekli aldık mı? Ulan çok sevinmiştim. Şöyle şurada saklanacağım biraz. Sparkit'imiz ölüyor. Chillet'i gönder. Kötü oldu. Yeşil top bitti. Sen bir öl orada, bana ateş edip durma. Tamam. Kalkanımız devreye girerse muhtemelen hallederiz. Sen gel Chillet buraya. Hayır hayır hayır. Atma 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 atma. Görmedim, 37 canı kalmış. Lan bizi buraya sıkıştırdı. Geldin mi? Gelmedin. Gelebilirsin. İnanıyorum sana. Son iki top. Hepsini harcamışım ya. Son bir top. Lütfen gel. Boşa mı gitti? O zaman sana elveda diyoruz. Kendine iyi bak. Yapacak bir şey yok. Burası sıfırlanınca tekrar geleceğiz, alacağız artık bunu.
Şöyle bölümü bitirmeden de yüksek kaliteli çalışma tezgahımızı kuralım. Şunun yanına doğru. Onun haricinde sen bizden ne istiyordun? Orta çağ ilaç tezgahı. Onu açmış mıydık? Bunun için de çivi gerekli. Onu bir sonraki bölümle level'ını atlatırız. Şöyle bizim çiletimizle bölümü bitirelim. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir yorumunuzu alırım. Beni hem mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.